Bu haftaya geçtiğimiz haftadan Merkez Bankası'nın enflasyon raporu sunumundan başlayalım. Geçtiğimiz hafta senede dört kez açıklanan enflasyon raporu için yeniden Hafize Gaye Erkan, Merkez Bankası Başkanı, ekranların yatırım analistlerinin karşısındaydı ve önümüzdeki dönem için çok önemli bir sinyal verdi. Zaten epey bir sıkılaştırılmış olan para politikasının daha da sıkılaştırılacağı sinyali. Şimdi bu çok önemli. Bunu nereden çıkardığımıza birazdan geleceğim. Bu sinyali nereden çıkarıyoruz? Ama para politikasının sıkılaştırıldığında ekonomiyi nasıl etkilediğini bugüne kadar gördük. Merkez Bankası politika faizini yüzde otuz beşe çıkardı. Bu arada makro ihtiyati önlemler aldı. İşte krediye erişim epey bir sınırlandırıldı. Ve bunun hemen etkisini gördük. Hem verilerde gördük hem haberlerde kendi çevremizde görüyoruz zaten. Verilerde BETAM'ın Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomik ve Toplumsal Araştırmalar Merkezi, onun üçüncü çeyreğe dair değerlendirmesi konut kredilerinin üçüncü çeyrekte yüzde on iki buçuk, tüketici kredilerinin ise yüzde beş nokta dört daraldığı şeklinde. Kredilerde ciddi bir daralma var. O da tabii ki yurt içi talebi daraltıyor. Bunu da mesela ikinci el otomobil piyasasında görüyoruz. Talep azaldı ikinci el otoda ve ona bağlı olarak da fiyatlarda ne zamandır düşüşler var. Sadece ikinci el otoda değil, işte konut tarafında, emlak piyasasında da görüyoruz. Konut kredisi almak artık çok zor ve bunun sonucunda konut kredisiyle alınan ev oranı yüzde onun altına indi. Oysa uzun dönem ortalaması Türkiye'de yüzde otuz. Yani alınan evlerin yüzde otuzu, üçte biri krediyle alınıyordu. yüzde onun yani onda birin altına geriledi. E bu da tabii ki konut talebini ve bu arada konut fiyat artış oranını azaltıyor. Bütün piyasaları etkiliyor. E borsayı da etkiliyor. Çünkü şirket bilançolarını etkiliyor. Bugüne kadar alınan önlemler bilançolarda hemen etkisini gösterdi. Şimdi dokuz aylık bilançoların önemli bir kısmı geldi Borsa İstanbul'a. Ve baktığımızda enflasyon kadar kar ya da ciro artışı sağlayan şirketlerin neredeyse öpüp başlarına koymaları gerektiğini bize gösteriyor. Siz bu ekranda BIST yüz şirketlerinin geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre karlarını ne kadar arttırdığını görüyorsunuz. Stockkeys nokta com'dan çıkardım. Büyük şirketler arasında enflasyon kadar karını arttırabilenlerin sayısı çok sınırlı. Bir kere tabii enflasyon deyince hangi enflasyon demek lazım? TÜİK'in resmi enflasyonu yüzde altmışın altmış birin üzerinde ama ENAG'ın bağımsız iktisatçıların oluşturduğu enflasyon araştırma grubunun yıllık enflasyonu yüzde yüz yirmi altı. ENAG'ın enflasyonunu baz aldığımızda karını onun üzerinde artırabilen şirket sayısı büyükler arasında çok sınırlı. Migros'un yüzde iki yüz birin üzerinde kar artışı var. Geçen yılın aynı dönemine göre T A V Havalimanları'nın yüzde yüz seksen yedi, Astor'un yüzde yüz yetmiş altı, Tofaş ve Ford Oto yüzde yüz kırkın üzerinde ikisinin de, ardından bir de Anadolu Efes yüzde yüz otuz yedi nokta otuz altı. Bunlar BIST elli şirketleri içinde ENAG'ın enflasyonun üzerinde karını arttırabilenler. Diğerlerinin kar artış oranları ENAG'ın enflasyonunun altında. TÜİK'in enflasyonunun da epey bir kısmı yine altında. TÜİK'in enflasyonu da işte yüzde altmış bir.
Bunun arkasındaki nedenlerden biri para politikasındaki sıkılaşma. Tabii onun yanı sıra başka faktörler de, enflasyon da etkili. Ama para politikasının sıkılaşması şirket bilançolarını da tıpkı ikinci el oto piyasası, işte emlak piyasası olduğu gibi etkiliyor. Ve işte eğer Hafize Gaye Erkan'ın verdiği sinyal, yani daha da sıkı para politikası sinyali söylemden ibaret değilse o zaman bu etki önümüzdeki dönemde daha da derinleşecek demek. Nereden çıkartıyoruz bu sıkı para, daha da sıkı para politikası sinyalini? Çünkü enflasyon raporunda önümüzdeki döneme dair enflasyon tahminlerini söylüyor, öngörüyor Merkez Bankası. Ve iki bin yirmi dört yılı enflasyon tahminini bir miktar yükseltti. Yükseltmesi zaten kaçınılmazdı ama yatırım kuruluşları kadar yükseltmedi. Ciddi yatırım kuruluşlarının, analistlerin öngörüsü enflasyonun iki bin yirmi dört yılı sonunda yüzde kırkın üzerinde yüzde elliye yakın bir noktada kalacağı şeklinde. Ama Merkez Bankası yüzde otuz altı dedi geçen haftaki raporda. Ve üstelik enflasyonun, yani TÜİK'in resmi enflasyonunun iki bin yirmi dördün Mayıs ayında yüzde yetmişin üzerine çıkmasını bekliyor. Sonra oradan gerileyerek iki bin yirmi dördün sonunda yüzde otuz altıya ineceği öngörüsünde bulunuyor. Eğer dediğim gibi bu çok samimi olmayan bir öngörü değilse, yani söylemden ibaret değilse, gerçekten bu konuda bir hazırlık yapıyorsa Merkez Bankası yüzde otuz altıya indirmek için, o zaman para politikasını daha da sıkılaştıracak demek. O da önümüzdeki dönemde daha da büyük bir durgunluk demek. Otomobil piyasasında da, emlak piyasasında da ve bu arada birçok şirketin bilançosunda da, yani önümüzdeki dönemde şirket bilançoları biraz daha bozulacak. Geçen yıl iki bin yirmi iki yılında yüzde üç yüz, dört yüz, yüzde binlik kar artışları vakayı aidiyedendi. Şimdi işte artık bu geride kaldı ve sadece kar ciro artışları değil, aynı zamanda geçen yıl kardaki, cirodaki müthiş artışlara bağlı olarak yaşanan ralli, enflasyon rallisi de aynı zamanda geride kaldı anlamına geliyor. Ama tabii burası da Türkiye. Önümüzdeki dönem için o kadar da kesin yargılarda, tahminlerde bulunmamak lazım. Siyaset sonuçta ekonomiyi belirliyor. Merkez Bankası böyle bir hazırlık yapıyor olabilir. Daha da sıkı para politikası hazırlığı. Ama reel sektörden şikayetler yükselmeye başladığında Cumhurbaşkanı Erdoğan nasıl bir tepki verir? Onu önümüzdeki dönemde göreceğiz. Bizim Merkez Bankamız daha da sıkı para politikası sinyali verirken büyük merkez bankalarından, yani Fed'den, Avrupa Merkez Bankası'ndan ve İngiltere Merkez Bankası'ndan parasal gevşeme beklentisi dünya piyasalarını etkilemeye başladı. Böylece yurt içinden biraz çıkalım. Daha sonra tekrar döneceğiz Borsa İstanbul'a. Dünya piyasalarına bakalım. Fed geçtiğimiz hafta Amerikan Merkez Bankası önümüzdeki dönemde artık faiz artırımı yapmayacağı sinyalini verdi. Jerome Powell da Fed Başkanı da güvercin olarak algılanan bir konuşma yaptı. Onun yanı sıra Avrupa Merkez Bankası'nın da İngiltere Merkez Bankası'nın da iki bin yirmi dört yılının bir noktasında, çok geç olmayan bir noktasında sıkı para politikasına son verip yavaş yavaş gevşemeye başlayacağı, indirimleri başlatacağı beklentisi dünya piyasalarında yavaş yavaş oluşuyor.
Bunu hem dünya borsalarında gördük geçtiğimiz hafta hem de altında ve bu arada altının ekürisi gümüşte gördük. Altın güvenli liman talebiyle ons altın iki bin altı dolara kadar yükselmişti. Gazze'deki savaşın etkisiyle bir güvenli liman talebi doğmuştu. Geçtiğimiz hafta iki bin doların altına gevşedi ons altın ama çok da fazla düşmedi. Çünkü işte merkez bankalarının, büyük merkez bankalarının iki bin yirmi dörtte parasal gevşemeye başlayacağı beklentisi altını da geçtiğimiz hafta etkiledi. Ve önümüzdeki dönemde daha da etkileyecek gibi gözüküyor. Geçtiğimiz hafta dünya borsaları da geçtiğimiz haftayı pozitifte kapattılar. Bunun da arkasında işte bu gevşeme beklentisi var. Peki bunu nereden çıkarıyor dünya piyasaları iki bin yirmi dörtteki gevşeme beklentisini? Birincisi geçtiğimiz hafta Fed'in kendi faiz kararı metninde verdiği mesajlar, Jerome Powell'ın verdiği mesajlar. Finansal koşulların sıkılaştığını söyledi Amerikan Merkez Bankası. Bu ilk kez girdi faiz kararı metnine. Ve finansal koşullardaki sıkılaşma da devlet tahvili faizlerindeki yükseliş yüzde beşi de geçmişti. Amerikan on yıllık devlet tahvilinin faizi. Sonra bir miktar aşağıya indi. Ama işte Amerikan Merkez Bankası buna atıfta bulunarak finansal sıkılaşma sözüyle devlet tahvili faizleri bu kadar yüksekken bizim ek bir faiz artırımı yapmamıza gerek kalmayacak demeye getirdi. Piyasalar böyle yorumladı. Gevşeme beklentisinin bir ayağı bu. Yani Fed'in verdiği mesajlar. Diğer yandan Avrupa Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası'nın da iki bin yirmi dört yılının bir noktasında faiz indirimlerine başlamasını yine piyasa bekliyor. Yani bizim Merkez Bankamız para politikasını sıkılaştırırken büyük merkez bankaları para politikalarını gevşetecekler. Bu da dünya piyasalarına baktığımızda altın ve gümüş için iyi bir haber, iyi bir gelişme. Çünkü Fed'in faiz artırımları, diğer büyük merkez bankalarının faiz artırımları, sıkı para politikası adımları altını ve gümüşü baskılıyor. Ama diğer yandan bunun karşısında parasal gevşemesi veya parasal gevşeme sinyalleri ise altını ve gümüşü destekliyor. Önümüzdeki dönemde bu beklentinin, yani parasal gevşeme beklentisinin altını ve gümüşü biraz daha destekleyeceğini söyleyebiliriz. Üstelik diğer tarafta da jeopolitik riskler hala devam ediyor. Yani Gazze'deki savaş hala bir İran-İsrail savaşı olasılığı var ya da Hizbullah-İsrail çatışması savaşı olasılığı yine var. Ve o olasılıklar masanın üzerinde durdukça ons altını yine olumlu etkileyecek. Yani bir taraftan gevşek para politikası beklentisi veya parasal gevşemenin artık başlayacağı beklentisi, diğer taraftan da jeopolitik risk önümüzdeki dönemde altını ve gümüşü yüksekte tutmaya devam edecek gibi gözüküyor. Borsada geçtiğimiz haftanın ikinci yarısında çok cansız bir seyir vardı. Cuma günü de öyleydi. Bütün gün yedi bin altı yüz elli civarında Borsa İstanbul endeksi dolaştı durdu. Bir ara hatta öğleden sonra yedi bin altı yüzün de altına indi. Sonra işte Gazze ile ilgili gelişmeler Borsa İstanbul'da derinden etkilemeye devam ediyor.
Geçtiğimiz Cuma günü Nasrallah'ın, Hizbullah liderinin bir konuşması vardı. Aslında sert mesajlar da verdi ama piyasa daha yumuşak mesajları görmeyi tercih etti. Mesela Hamas'ın saldırısının arkasında bulunmadıklarını, haberlerin olmadığını da söyledi Nasrallah. Bunun gibi biraz daha böyle hani yumuşak ifadeler var gibiydi. Ya da piyasa öyle yorumladı. Onun etkisiyle yine bir miktar yükselmişti Cuma günü öğleden sonra. yüzde sıfır nokta elli kapattı borsa Cuma günü yedi bin yedi yüzün üzerinde. Ama tatsızlık sürüyor, cansızlık sürüyor. Canlanabilmesi için borsanın alıcıların, yeni alıcıların gelmesi için yedi bin sekiz yüzün hatta sekiz bin üzerinde kalması lazım. Öyle olmazsa yeniden gevşemesi ve hatta yedi bin beş yüzlere kadar inmesi büyük bir sürpriz olmayacak. dokuz aylık bilançolar dedik, onları tamamlayalım. Yıllık bazda, yani geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre karını en çok arttıran şirketleri görmüştük. Çeyreksel olarak karını en çok arttıran şirketlere de bakalım. Yine Stockkeys'ten Ahlatçı Gaz ve ODAŞ'ın yüzde binin üzerinde iki enerji şirketinin çeyreksel kar artışı sağladığını görüyoruz. Onlardan sonra Çam Termik yüzde altı yüze yakın kar artışı var. Onların ardından T A V Havalimanları yüzde beş yüzün üzerinde çeyreksel kar artışı sağladı. Bunlar çok parlak kar artışı sağlayan şirketler. yüzde yüzün üzerinde karını çeyreksel olarak arttırabilen şirket sayısının BIST yüzde epey sınırlı olduğunu burada görüyoruz. Kar artışı elbette bir şirketin performansını değerlendirmek için tek başına yeterli değil. Satış hasılatı büyümelerine de bakalım. Yani cirolarında ne kadar artış yaşandı şirketlerin. Geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre cirosunu en fazla arttıran şirketlere baktığımızda en tepede Otokar'ı görüyoruz. Onun ardından Eczacıbaşı İlaç yüzde iki yüze yakın bir satış hasılatı büyümesi var. Diğerlerinin, diğer BIST yüz şirketlerinin en kabadayısının ENAG'ın enflasyonu kadar, diğerlerinin ise satış hasılatlarını ancak TÜİK'in enflasyonu kadar arttırabildiğini, hatta bazılarında arttıramadığını, yani reel olarak yerlerinde saydıklarını, hatta bir miktar reel olarak küçüldüklerini görüyoruz. Hepinize iyi, bol kazançlı bir hafta diliyorum. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere.